üç masalı mahalle pidecisinden iki yüz kırk kişilik salondayım.
Hı hı.
yirmi bir yıl.
yirmi bir yıldır bu hamuru fırına atıyorsun.
yirmi bir yıl. Aynen öyle.
Kaç metre ustam bu ya?
Abi bir otuz beş istenirse boyunuza göre yapıyoruz abicim.
Allah ya.
Boyunun ölçüsünü ver, ölçüsüne göre yapalım.
<laughs> Süper. Oo bisküvit gibi abi, bu ne ya? Ya abi sen bana pideye alıştırdın. Şimdi Konyalı takipçilerim bana kızacak ya.
Evet.
Abi bu bana özel mi, herkese mi böyle?
Şu çıtırt kelimesini duymuyorsan bırak git. Bana para bile verme.
Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Konya Akşehir'e geldim. Akşehir'in lezzet duraklarını keşfedeceğim. Konya'da Akşehir'deki ilk lezzet durağımız hemen arkamda bulunan Büşra Pide Kebap. Burayla ilgili çok tavsiye aldım. Lezzetlerini çok merak ediyorum. Hadi gelin içeriye girelim. Bu lezzetli videoya hep birlikte başlayalım. Büşra Kebap Pide'de içeriye girdik. Ali Ustam'la birlikteyiz. Ali Ustam'ı tezgahın başında yakaladık. Ali Ustam merhabalar.
Merhabalar Murat Bey.
Nasılsınız?
Allah'a şükür, sizler nasılsınız?
Vallahi iyilik. Sizin metinizi duyduk.
Allah Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Vallahi maşallah bayağı e, şehirde efsane olmuşsunuz.
Allah razı olsun.
O kadar çok mesaj aldık ki sizle ilgili. Gel yani mesaj sordum ben buraya.
Evet.
Ben sordum buraya gelmeden önce takipçilerime. Dedim ki nerede yemek yiyelim?
Evet Murat Bey.
İlla ki dediler ki Büşra Pide'ye git.
Büşra Pide'de.
Ali Ustam'ın pidelerini ye.
Teşekkür ediyorum.
Şöyle bir anlatır mısınız hikayenizi? Kaç yıl oldu bu mesleğe başlayalı?
Abi meslek hayatını sekiz yaşından beri yapıyorum ben.
Evet.
Küçücük bir mahalle pidecisiydim.
Evet.
Mahalle pidecisinden üç masalı mahalle pidecisinden iki yüz kırk kişilik salondayım.
Hı hı. Ne güzel ya. Vallahi bir başarı hikayesi bu.
Teşekkür ediyorum.
Ee, neler yapıyoruz burada ustam? Şöyle.
Abicim burada biz Murat Bey etli ekmek, kuşbaşılı, saç kavurma, Mevlana, kuzu tandır kebabı,
Evet. Konya mutfağının hemen hemen her şeyini yapıyorsun.
Konya hepsini yapıyoruz.
Burada şöyle malzemeleri çıkarmış bakın.
Bunlar, bu etli ekmeğimiz dana kaburganın içerisinde domates, biber, maydanoz, çok hafif bir şekilde de soğanımız var.
Evet. Hı hı. Çok güzel. Bu bıçak arası.
Bu, bu da bıçak arası dananın yumurtalık kısmından yapılır.
Evet. Hı hı.
Hafiften içinde kuzu eti vardır.
Evet.
Domates, biber vardı içerisinde, tuz vardı. Başka da bir şey yoktur.
Süper. Yapalım ustam.
Yapalım.
Hamurumuz nasıl? Ee, maya kullanıyor muyuz?
Hamurumuz, hamurumuz çok hafif mayalıdır. Üç çeşit karma undan yapılır.
Evet. Şu anda etli ekmeğimizi yapıyoruz.
Aynen etli ekmeğimizi yapıyoruz.
Burada aynı zamanda kebap çeşitleri var.
Tabii e, Adana kebabımız, Urfa'mız, ciğerimiz, kuzu ciğeri,
Evet. Çok güzel. Ben bir de şey duydum ya.
lokum, kabak tatlısı dillere destandır.
Sizde çok güzel bir kabak tatlısı varmış. Ya bizim Antalya'nın kabak tatlısı meşhurdur ha usta.
Bakacağız.
Bakalım sizinki mi iyi, bizimki mi iyi? Hadi bakalım.
Evet.
<laughs> Biraz sonra göreceğiz. Bu arada bamya çorbanız var mı?
Evet. Bamya çorbamız olmaz mı? Olmazsa olmazımız.
Olmazsa olmazınız.
Evet.
Ah, ne güzel vallahi ustam sen de ha güzel. Nakış gibi işledin mübarek be. Eller alışmış.
Aynen abi.
Kaç yıldır bu hamuru vuruyorsun?
Aynen abi.
sekiz yaşında başladım dedin ama.
Abi sekiz yaştan bir çıraklığını yaptık artık biz. on altı yaşında fırına yavaş yavaş ekmek atmaya başladık.
Yani kaç yıl oldu bu?
Kaç yıl oldu?
yirmi bir yıl.
yirmi bir yıldır bu hamuru fırına atıyorsun.
yirmi bir yıl. Aynen öyle abi.
Çok güzel ya.
yirmi bir yıl.
Ama şehirde de gerçekten çok seviliyorsun. Ee, Büşra Pide Akşehir'de e, oldukça isim yapmış bir mekan.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Aynen. Allah razı olsun abicim.
Kapıda pide yazıyor.
Saygıdeğer Akşehirlerimize, vatandaşlarımıza, şehrimizin halkına özellikle.
Evet.
Allah razı olsun. Hepsi yönlendiriyorlar. Gelen giden yoldan geçen misafirleri.
Çok güzel. Bir şey dikkatimi çekti benim.
Ne çekti abi?
Ee, kapıda pide yazıyor. Etli ekmek aslında. Ben de girerken Büşra Pide'ye geldik. Pide yiyeceğiz dedim.
Ya biz bunu öyle koyduk. Büşra pide direkt.
Abi Konyalılar tepki göstermiyor mu sana?
Yok abi ya.
He?
Konya'dan gelip ben de et ekmek yiyen aile müşterilerim var.
Konya'dan geliyorlar.
Konya'dan yemi, vallahi diyorum bak, özellikle gelip burada et ekmek yiyen müşterim var.
Evet. Konya'da o kadar güzel yapan yer var ya. Demek ki sen Konya'dan iyiyim diyorsun.
Evet ama senin, ama diyor ki seninki Ali Ustam, senin piden ayrı bir farklı. Hamurun inceliği olsun, işte e, hamurun farklı.
Abi gofret gibi olacak.
Hem, hem etin lezzetini alabiliyorum, hem ayrıyeten hamurun lezzetini alıyorum.
Oo, çok merak ettim şimdi. Vallahi söylendiği kadar varmış. Biraz sonra hepsini göreceğiz.
Allah razı olsun efendim.
Şimdi o zaman şöyle ustamız pideleri yapa dursun. Evet, şimdi fırına yollayacağız.
Evet, şu anda bunları fırına gönderiyoruz.
Şimdi fırınımızın tavuğu yerinde olacak biliyorsun.
Evet.
Pidecilikte sen biliyorsun bunu zaten.
Evet.
Fırınımızın tavuğu gayet güzel.
Isısı güzel, tavuğu güzel.
Isısı güzel, tavuğu güzel.
Aynen.
Biz de eski pidecilerden sayılırız ustam.
Öyle mi?
Tabii o tavuğu bileceksin.
Maşallah.
Fırının kıvamını bileceksin.
Evet. Hamurun kıvamını bileceksin.
Evet, tabanını gerekirse soğutacaksın.
Tabanına aynen. Aynen.
Çuvalla. Şimdi hala çuval kullanıyor musunuz?
Söngü kullanıyoruz. Biz ona söngü diyoruz.
Söngü mü kullanıyorsunuz? Söngü dediğimiz o çuval, sarı çuval değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Bez çuval. Evet. Ali Ustam, şimdi ben masaya geçiyorum.
Tabii Murat Bey.
Sen güzel bir Konya mutfağından masa hazırla bize. Güzel lezzetine bakalım.
Tabii efendim.
Eğer işin yoksa buyur gel beraber bakalım.
Buyurun efendim. Beraber bakacağız. Buyurun efendim.
Tamam abi.
Evet abicim.
Pideler hazırlandı galiba.
Evet, hazırlandı. Şu anda etli ekmeğimiz geliyor.
Evet ustam, getir bakalım, getir. Allah. Kaç metre ustam bu ya?
Abi bir otuz beş istenirse boyunuza göre yapıyoruz abicim.
Boyumuza göre yapıyoruz.
Boyunuza göre etli ekmek yapıyoruz efendim.
Harikasın vallahi ya.
Boyunun ölçüsünü ver, ölçüsüne göre yapalım.
<laughs> Süper. İşte geldik benim en sevdiğim ana. En keyifli ana hatta. Şimdi lezzetlerinin tadına bakacağız.
Evet efendim.
Ali Ustam, Konya mutfağımızın meşhur bamya çorbası.
Abim. Bamya çorbası.
Şöyle göstermek istiyorum. İçinde küçük küçük bamyalar arkadaşlar. Bilmeyenler için ve bakın küçük parçacıklar şeklinde etler. Ee, şimdi ne kadar bunun fiyatı bir porsiyonun?
Bir porsiyonu şu anda elli liraya veriyoruz efendim.
elli liraya veriyorsunuz.
elli liraya veriyorsun.
Bu arada geçen de ben bamyanın kilosunu duydum. bin lira civarı.
bin lira, bin lira.
bin liraya şu bamyanın kurusunun kilosu bin lira arkadaşlar.
Doğrudur. Kilosu bin lira.
Şimdi bunu yiyeceğiz. Ee, hemen bunun tadına bakalım. Ben bayılıyorum bu arada.
Afiyet olsun.
Osmanlı zamanında bamya çorbası tüm yemeklerin üstüne içilirmiş sevgili dostlar. Sebep sindirim özelliği olduğu için.
Kesinlikle.
Beni tek başıma mı yedireceğim?
Tabii ki de ben de eşlik ediyorum size.
Bak beraber yiyelim.
<laughs> Hemen.
Tek yiyen tek ölür. Tamam.
Tabii efendim.
Bamya çorbasının özellikle bir sindirim e, özelliği var. Yani tüm yemeklerin üzerine şişkinliği alsın diye e, yenirmiş.
Özelliği var. Evet.
Yani şu anda ama tabii günümüzde yemek e, altı yapıyorlar. Yemeğin başına.
Eti bol. Böyle eti bol bamya çorbası da çok nadir bulunur ha.
Kesinlikle.
Gerçekten eti gayet kıvamında.
Sürekli her gelen dışarıdaki müşterimiz ilk önce bir az bamyayla arkasına pidesini yer.
Hı hı. Hı hı. Standart mı bu?
Standart kesinlikle.
Buranın standartı.
Üzerine de bir güzel bir camız kaymaklı, cevizli, tahinli Ali Usta'nın kendine özgü kabaklısına yer gider.
Abi ben tayinimi kendim getirdim.
Evet.
Şimdi senin kabakla bizim tayini buluşturacağız.
Biz buluşturacağız.
<laughs> Şimdi hemen şuradan bir pidemizin tadına bakalım arkadaşlar. Bu etli ekmeğimiz.
Evet.
Kendimiz, abi bunu niye kesmiyorsunuz? Buranın özelliği mi bu?
Abi zevki bu abi. Zevki bu.
Hmm. Hamuru kıtır kıtır bisküvit gibi bir hamuru var. Çok güzel.
Petibör, petibör kıvamında.
Petibör kıvamında.
Aynen.
Aynen. Hafif yağlı bir kıyması var.
Evet.
Ben yağlı severim. Şuradan akacak değil mi? Yerken buradan akacak.
Kesinlikle olmazsa olmaz et ekmeği.
Etli ekmek kuru, yağsız olduğu zaman ben sevmiyorum arkadaşlar. Böyle hafif yağlı olacak.
Evet. Yağlı olacak.
Kıvamı çok güzel.
Afiyet olsun.
Ee, valla şöyle söyleyeyim. Etli ekmek yani hepsini ben yiyebilirim şu anda. Hatta birkaç porsiyon yerim.
Ne de, ne demek?
Bisküvit gibi ya. Öyle at götür, at götür. Bir de
Bıçak aramız var orada.
ne kadar bıçak arasının fiyatı, etli ekmeğin fiyatı? Oo, bisküvit gibi abi, bu ne ya?
Hı hı. Etli ekmeğimizin fiyatı elli beş lira.
Hı hı.
Bıçak aramızın fiyatı altmış beş lira.
Hı hı.
Karışık pidemizin porsiyonu altmış beş lira. Şu son gelen zamlardan sonra hani yapacak artık hiçbir şey yok. Hani çıkılmıyor. Maliyetler yüksek.
Ya ben pidede birinci baktığım şey arkadaşlar hamuru.
Evet.
Ben önce hamuruna bakıyorum abi.
Ben de evet.
Daha sonra da içindeki dengeye bakıyorum.
Evet.
Şu an muhteşem bir hamurlu, hamuru çok güzel olan bir pide yiyorum.
Afiyet olsun.
Böyle çıtır çıtır. Ben pidede çıtır çıtır seviyorum. Yani çok yoğun hamurlu olan. Mesela Karadeniz bölgemizde daha bir kalın yapılır.
Evet. Daha kalın merdaneyle yapılır.
Hı hı.
Biz de suyla açarız.
Evet. Valla arkadaşlar ya buraya yolunuz düşerse şu pideleri kesinlikle et ekmekleri. Pide de demeyeyim.
Et...
Ya abi sen bana pideye alıştırdın.
<laughs>
Şimdi Konyalı takipçilerim bana kızacak ya.
Evet. Abi etli ekmeğimizi, kuşbaşılı pidemizi, karışık pidemizi
<laughs> Ya mutlaka denemelisiniz ya. Mutlaka denemelisiniz. Bu arada bamya çorbanız da çok güzel.
afiyet olsun.
Ee, ya bura lokal bir işletme. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, Akşehir zaten küçük. Çok fazla turistik olmayan. Aslında dışarıdan da çok insanların geldiği.
E, tabii.
Ama çok fazla turistik değil. Yani daha doğrusu şöyle söylemek istiyorum. Büşra Pide'nin müşterileri biraz önce sohbet ederken öğrendim. Hep sabit.
E, sabit.
Sabit müşteri. Ya bu adamın kötü bir şey yapma şansı yok. Kötü yaparsa zaten ara sokakta küçük bir ilçedesin.
Evet. Evet.
Burada işin e, yani zarar edersin yani kapatırsın.
Aynen. A- aynen.
Onun için de rakip çok önemli burada. Rakiplerin vardır.
E, kesin, e, olmaz mı? Olmaz mı?
E, valla çok lezzetli bir pide yiyorum. Akşehir yolunuz düşerse Ali Ustam'ı bulun.
Teşekkür ediyorum.
Lezzetli bir sofra yapsın size.
Benim pidemi yerken bu şu çıtırt kelimesini duymuyorsan bırak git.
Hı hı.
Bana para bile verme.
O kadar.
O kadar abi.
Abi valla bak bakın. Mikrofonu şöyle yaklaştırıyorum.
Bana para bile vermeyin.
Bir şey söyleyeyim mi? Anlatılmaz yaşanır.
Evet.
Çünkü hani yağlı pideyi çok seviyorum.
Hı?
Hamuru güzel pideyi çok seviyorum. Şu an tam istediğim özellikleri var.
Afiyet olsun abi.
Şimdi tatlıya geçiyoruz. Değişik bir sunum geldi. Abi bu bana özel mi, herkesten böyle?
Herkese böyle.
Bu şekilde sunuyorsun.
Bu şekilde.
Tahin de var tabii bunda.
Tahin de var.
Ama ben...
Üzerine siz senin tahine döküyoruz bu arada.
Bu farklı bir kabak tatlısı. Bizim kabakla alakası yok.
Evet. Ben evet.
İnce. Şöyle.
Yaprak gibi.
Yaprak yaprak.
Jöle kıvamında.
Evet. Bakalım beğenecek miyiz? Atayname tahinleri.
Evet.
İnsanı coşturur arkadaşlar. Bakın markamız. Burada arada e, reklam girdik. Artık reklamımızı sen oynattık, sana para vermemiz lazım.
E, lütfen.
<laughs>
<laughs> Rica ederim.
Evet. Şunu şöyle koyalım.
Olmazsa olmazımız yöremizin cevizi. E, kesinlikle, kesinlikle.
Yöremizin cevizi bol bol olsun. Madem bana verdiniz abi, elimi korkak alıştırmayayım.
Afiyet olsun.
Şöyle. Oh. Evet. Teşekkür ediyorum. Evet şimdi. Bunun yani bir yeme adabı var mı? Ben normal bildiğim gibi yiyeyim mi? Dalayım mı?
Normal bildiğiniz gibi böyle alıyorsunuz böyle.
Yani böyle kıvırarak mıvırarak.
Evet.
Şuradan biraz kaymak.
Evet.
Abi buraya zor ya. Şu bardağı alır mısın abi?
Şunu aldım abi ben.
Al abi sen onu. Şu şeyi de al abi.
Şunu da aldım abi.
Al abi. Değilse yenmeyecek. Yani peçete israf olacak. Evet. Ha şöyle. Şimdi bunu aldık.
Evet abi. Basıyorsun böyle.
Kaymağı aldık. Şöyle tahine biraz buladık. Doğru mu abi?
Evet efendim.
Sonra bunu afiyete götürüyoruz. Hmm. Bizim kabakla alakası yok. Farklı bir kabak tatlısı bu.
Evet.
Bunu yani hani biraz önce konuştuk ya. Antalya'nın kabağı mı bu kabak mı?
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Ant- yani Antalya'nın kabağıyla kıyaslamak için aynı tatlı olması lazım. Bu farklı bir kabak tatlısı.
Evet. Aynen.
Güzel, lezzetli bir kabak yiyorum şu anda arkadaşlar. Ama benim tercihim yine de Antalya kabağı olurdu. <laughs> Ya milliyetçiyiz biz, kusura bakma.
Yok, estağfurullah.
<laughs>
Ama bizim Akşehir'imizin kabağı da güzeldir.
Yok, kabağınız kalite şey, lezzetli bir kabak yiyorum şu an.
Lezzeti, aynen.
Çok lezzetli bir kabak yiyorum.
Herkes dedim ki bir farkım olsun.
Hı.
Küp küp yapılıyor. Ben de dedim ki ben bunu ince yapayım. Benim hem pidem de ince.
Hı.
Pide ince olduğu için hepsini ince ince gideyim.
Bunun fiyatı ne kadar abi?
Bunun fiyatı kırk beş lira.
Bunun fiyatı kırk beş lira.
kırk beş lira.
Yerimizi bir tarif etsene. Geldiler Akşehir'e. Seni nasıl bulacaklar?
Abi Akşehir'e geldiklerinde beni nasıl bulacaklar? Ee, önce Akşehir'e hoş geldiniz diyorum.
Hı hı.
Gelecek arkadaşlara veya yol düşeceklere. Nasrettin Hoca'nın türbesini buluyorsunuz. Karşınıza baktığınız zaman iki tane ara sokak gelir böyle çatal gelir. Çataldan bir yirmi metre girdiğiniz zaman karşında Büşra Pide.
Büşra Pide'yi kime sorsanız size gösterir.
Bize kime beş yaşındaki çocuğa on yaşındaki çocuğa da sorsan herkes gösterir.
Bilinen bir bilinen bir işletme burası. Evet, aynen. Ee, yirmi bir yıldır zaten şehirde. yirmi bir yıldır burada.
yirmi bir yıl işletme sahibiyim.
Aynen. Ee, abi kesinlikle ama kesinlikle şu pidelerin tadına bakmanızı öneriyorum. Bakın. Yani ben kendim alamıyorum. Şu an kamera kapansa da bir an önce şunları afiyetle yesem diyorum. Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun Murat Bey.
Sevgili dostlar, müsaadenizle bana afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.